Herkese merhaba, ben reembey. Krallar selamlar. Yine e, yanımda Mustafa ile beraber duo placement maçlarımızı atıyoruz. Bir önceki maçımız gerçekten çok garipti. E, yine bu maçta da karşıda takım var. Bizde de random insanlar var. Bakalım hile gelmediği sürece e, çok bir sıkıntı olmaz ama hile gelirse çok büyük problemler yaşıyoruz. Hayırlısı. Yani bir önceki DDoS muydu? Gerçekten oyun serverları mı çöktü?
Değil de bence.
Benim de gidiyordu bu arada. Ben bir ara dondum.
Ben öyle mi? Yani
Kırmızı sarı fişler çıkıyordu ekranda sürekli.
bana olmadı hiçbir şey. Bu T I benim hatırladığım T I mi acaba? O yani.
İnşallah inşallah hatırladığın T I değildir. Jackal banlanılıyor.
İyi değiller çok. Hmm.
Thatcher banlayabiliriz.
Ben Thatcher please. Low.
Yani Jackal'a çok gerek yok bence bu haritada.
Yani.
Ya alan olmuyor genelde.
Şurada, burada da defansta iki el alsa.
Bilmiyorum, belki alırlar ama.
Evet, iyi.
Kalma hayırlısı.
Thatcher bana Allah. İlk defa defans başladık.
Bir öncekinde ataktık değil mi?
Hmm.
Ay, Jackal banladılar. Bir önceki maçta Jackal oynayayım dedim de ben o anı şey silahını çok oynamıyorum. Yeni yeni geçtim. Zofia nerf yedi ya. Zofia'nın nerf'ünü biliyor musun sen?
Hı, biliyorum. Bugün aldım.
<laughs> Nasıldı?
Yani Allah'ıma dua ettim bir de.
<laughs>
Bir daha inşallah yanlış kalmam diye.
Vallahi çok zor bir silah oldu ya, bilmiyorum. Vigil da bir tık nerf yedi de ben dedim hani Vigil'ın nerf'ü gibi olur. Vigil'a
E, Vigil de öyleydi aynen.
ama şu an attachment'lar dikey takıyorum, muzzle takıyorum, güzel oldu. Ama yani Zofia'ya ne taksam çok kötü. Bir rifle silah için yaptıkları en saçma şey olabilir yani. Çok üzücü. Öyle olunca neyse işte Jackal'ın o silahına geçtim iki x var diye. Eğleneyim bari, oyunun zevki çıksın diye ama vuramadık yani rakibimizi. Birkaç rakibimizi.
Nerede o eski Doka Koklar, Zofia Koklar.
Allah. Anla ki diyelim. Ne oynayacaksın?
Benim sağ
Ee, Bandit oynayabilirim.
Yani
Mute oynayabilirim. Alibi oynayabilirim yine.
Bandit al bence. Bence Bandit al.
Mute alayım ya. Mute alayım.
Bandit al. Sen Ali al.
Rotasyonu falan açarım. Emin misin? Jäger alan yok.
Can you take Jäger guys? No, Jäger.
Jäger al en kötü istiyorsan.
Ama sıkıntı yok.
Hmm, ben site'da oynamayacağım. <laughs> Site'da oynayanlar düşünsün. Bir tık problem yaratır. Ee, ben bir hemen geliyorum.
Bandit, Bandit Oregon'da güzel oluyor ya. Biliyor musun?
Ya Bandit güzel. Aa, ne? Allah Allah, ne oluyor oğlum oyuna ya?
Hı?
Cancel verelim mi vermeyelim mi?
Bence vermeyin. Verirler.
Emin miyiz? Ya hilelerse gidenler?
Verirsek bir kaybımız ol...
İyi
Aa, benim oyun dondu. Bence verelim. Mustafa verelim.
Evet.
Mustafa çok korkuyorum.
Evet.
<laughs> Aklım çıkıyor. Oğlum dondum ben. Komple dondum. Alo. Aa düştü beni.
Aa, karşından da çıktı.
Beni düşürdü oyundan.
Seni bekliyorum. Cancel vermiyorum.
Ben çıkarken F beşe bastım ama.
İptal oldu cancel.
Ne, ne oluyor oğlum bu oyuna ya? E nasıl geri gireceğim? T F training girip geri mi gel geleyim? Oyunu kapatacak mı yapmam lazım ki? Demek demek ki hile yoktu o zaman. Bunu yaşadıysak serverlarda bir problem. Geri bağlanmaya çalışıyorum. Aha geldim ben. F beş verebiliyor F beş verebiliyoruz şu an. Aa yo veremiyoruz. Aga ne oluyor aga? Mustafa da düşmüş, geri geliyor. Soru işareti atalım. Allah Allah. Allah Allah. Aha. Ubisoft'un harika serverlarıyla şu an patates mi pişiriyorlar, sucuk mu pişiriyorlar YouTube. Ne yapıyorlar ben anlamış değilim. Lan ne güzel unranked devam ediyorduk. Smurf'te chill chill ranked'larımızı atıyorduk. dokuz maç yapıp bıraksak mı, ne yapsak? Önümüzdeki sezon Silver'dan mı başlasak? Mustafa komple düştü herhalde. Telefonu falan da çalmış olabilir gerçi.
Yok geldim ben de.
Ha.
Ben de düştüm.
Ne oluyor Mustafa ya?
Ben mikrofon kapalıymış ya.
Benim bayağıdır.
Ben cancel'lamadım sen düştün diye.
İyi yapmışsın.
Ban yiyeceğim diye.
İyi yapmışsın. Zaten cancel'layacak diğerleri de arkadaş herhalde. Guys? Hello? Kimse konuşmuyor. Acaba mikrofonum mu bug'lı ki? Yo. Benim oyun, oyun içi sesim geldi mi daha demin? Allah'ım. Şu an, şu an neler olduğu hakkında en ufak bir fikrim yok.
Bilmiyorum. Bir saniye baba.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Umarım
Geldi mi?
umarım tekrar tekrar düşmeyiz. Yani bir ya bir DDoS saldırısı var Ubisoft serverlarına. Ya bizden birisi yapıyor ya da karşıdan birisi yapıyor ama karşısı takım. Yani o nedenle yapacaklarını düşünmüyorum.
Neler oluyor anlamış değilim ya. Bu oyuna neler oluyor? İnanın ki idrak edemiyorum artık.
Op four bomb protect.
Aha. Mustafa, bu kim bu? Gene düşecek.
Ten seconds.
Bizim Jäger gene düşecek. Mustafa.
Gördün mü?
Five seconds to insertion.
Hmm.
Yani inanılmaz. Bari biz düşmeyek de.
Op four located a bomb.
Ati'yi reinforcelamadık.
Ready for hostile action.
Bazı yerler reinforce'lu değil. Nasıl yetişeceğiz? Rush atabilirler.
Bilmem. Bir tane beleş jump aldılar yani.
Hmm.
Adam gelmiş trophy kapısına bile ya. İnanılmaz.
Dedim ya rush atabilir diye.
Bedroom'da Ace falan var. They see you. Mozzie, they saw you. Mozzie'ye basıyorlar abi.
Vallahi hologramlarına yardım etmeye çalışıyorum ama.
Bedroom. Bedroom'da biri. Bak Breach'ten Breach'e yakın gidebilirsin istiyorsan.
Biri öldü.
Bed, Bedroom. E, trop trophy solunda. Trophy girdi.
Tamam, o da öldü.
Helal.
Four, last stop standing.
Last sonar mı isterse guys?
Aynen.
One friendly remaining.
Diffuser bende bu arada ama.
twenty, twenty, twenty H P.
Bedroom'da kamera var abi. Beklersen. Böyle.
Eleman.
Trophy'den geçerse de info var.
Hologram mı kullanıyor? Kendisi mi şu an?
Hı hı. Yok kendisi şu. Drone'a geçti. Drone bedroom'da. Breach'e gidiyor drone. Breach.
He's running, he's running, go, go, he's running. No, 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 not anymore, not
Breach'te drone var.
Tamam.
Burada.
anymore.
Burada drone var. Helal be abi.
Çok fazla açı vardı ya, alması mümkün
Right.
Hmm.
değildi yani. Adamlar iyi değil muhtemelen. Yani hologramla o atik tarafını açtım dedim, holograma çekerim dikkatlerini de. Hiç bana bakmadılar bile. Ali bir bir buçuk x ile çok hoş ya. Çok hoşuma gidiyor benim. Sürekli oynayasım geliyor.
Ben ona alışamadım yani.
Nasıl tutacağız?
Ne alayım? Nasıl alayım ya? Bu
Jäger alayım mı ya da Wamai alayım bari.
Burayı tutalım bir şekilde.
beş kişi beş kişi oynarsa çok sevinirim.
Bizim eleman hala düşük bence. Ha gelmiş. Ama gene düşebilir. Onun pingi de çok yükseğe çıkıp duruyor. Ha yo şeymiş, Hans'ın çıkıyormuş.
Şu maç seri biter umarım yani.
İnşallah.
Secure the bombs.
Buranda alırsak atak bir tık olur gibi. Bakalım orada e, Alibi ile güzel bir oyun sergiledik ama yani Ubisoft serverları işimizi bayağı bir sıkıntıya sokuyor. Yani nasıl oluyor, neden oluyor? İnanın ki en ufak bir fikrim yok. Ama yine de elimizden geleni yapacağız.
Drone'la cebelleştim ya.
Ten seconds remaining.
Hatch'i kapattık mı? Neye cebelleştin?
Five seconds.
Drone'la.
Ha.
Bomb location secure.
Can you open some angles? Smoke for here.
Umarım ölmem ya.
I just want this.
Smoke biraz sıkıntılı bir yere attı shield'ını.
Şimdi bayağı bir.
Ee, bir de Tower Stairs'ta hiçbir şey yok.
Downstairs gelebiliyorlar.
Sana açı açsam bakamaz mısın ki?
Burayı da açmamış. Açarsam bakalım.
Burayı da açabilirim. Toprak giren yok.
Bizim Thunderbird ölür biraz.
Vigil öldü. Çıksam mı ki yukarı? Ha, Thunderbird ölür dedin.
Neyse helal, helal olsun.
Diffuser düşmüş. Yardıma gidelim mi?
Gidiyorum ben. I'm coming to help. Nice try.
Evet, server odasında.
Öldü.
Helal.
Bir daha yanında. Emre sende.
Tamam yardım edeceğim, bekle. Gösterme hiç.
Bana bakıyor.
One op four.
Helal.
Helal be. Uf, ne döndüm var ya yana ya.
Yetişemedim ya. Sledge'e de sıktım. Muhtemelen Sledge, Sledge'in yüzü bana mı dönüktü, sana mı dönüktü?
Sledge yok sana dönük.
Aa, iyi güzel. Son anda adamı desteklediğimiz iyi oldu.
Hmm.
Hı?
Ya ben Nomad'e bakıyordum. Yana şeyden geldi. Classroom'dan. Bir döndüm var ya bileğim kırılıyor.
<laughs> Anlamadım niye hiç yani güzel operatörler almışlar. Sledge, Nomad. Hiç şeye gelmiyor.
Hmm.
Toprak yoktu kimse.
<laughs> Gameplay geliyor.
<laughs> <laughs> Başka bir şey oyna istiyorsan.
Burada Mountain O P ya. Bence gider.
İyi bakalım.
Ya da Sledge mi oynasın?
Kafana göre ya. Ne oynamak istiyorsan. Ben şeyden gideceğim. Hep yapıyorum ya Atik'ten. Atik'ten gideceğim.
You need to use your drone to locate a bomb.
Bu maçtan sonra açacaksın mı, gideceksin mi futbola maça?
Gideceğim.
Tamam.
Gece devam edebilir.
Valla burada olursam devam ederiz.
Hı.
Yani bilmiyorum bu saatten sonra e, yayın açabilir miyim? Şu an bu videoyu çektiğimizde YouTube saat on.
Your drone has found a bomb.
<laughs> Akşam on. O yüzden hani ben de ge- genelde saat yedide e, YouTube'a video yükledikten sonra yayın açıyordum. Dedim bugün e, sekiz buçukta çıkarayım videoyu.
Ten seconds.
Videoyu sekiz buçukta çıkardım. Muhtemelen bugün diye bahsettiğim Vigil videosunu izlediniz.
Five seconds to insertion.
Onu söyleyeyim. O yüzden böyle biraz yayınsız off stream YouTube'a içerik üretiyorum diyebilirim.
You found a bomb. Its location secure.
Mustafa ile beraber. Evet.
I will take the mute for you, please. Or termites, whatever.
Ben giriyorum Atik'ten.
What?
I will take the mute charge.
Ah.
I take it.
Biraz daha bekleyeyim.
Tamam. Lucky. <laughs> Bana attı sigara, adam öldü.
Sanki burada adam var ya.
Thank you, Sledge.
Aa, anladım nerede olduğunu.
B D S bir Melusi var. Victim'de onun altında. Ee, top fight'ta sıkışmış adam.
Nasıl yapacağız ki, oraya gelemem ben.
Still there, still there, still there.
Top fight.
Make him. No idea.
There is A D S.
They was mute.
Yatmış ya. Bridge dibinde adam.
Drop the defuser.
Biri injur ya. Birini injurladım. Ne vardı Top Fight'ta?
Hmm, Bennett var. Öldü ama ya. Ne?
Kameraları falan aldık mı? Yok. E, Melus'u de varmış.
Nasıl yapacağım?
Çok zor ya.
Friendly, last operator standing.
Diğer round'a geçelim abi.
Behind you, behind you, behind you, behind you.
Dur ya, birinin canı azdı belki. <laughs> Alırım yani, bilmiyorum, yirmi beş saniye var ama.
Sikim neydi?
Biri, birinin canı azdı ya.
Extra.
Belki buralardan bir şeyler olsaydı. Bir de çok vakit gitti ya, aynen.
Bu da olmuş.
Artı can da yok.
Breach'i açamadılar herhalde bizimkiler.
Hmm, muhtemelen.
Ben hatırlamıştım.
Ben şey yapacağım ya. Twitch'le Freezer'dan solo push deneyeceğim. Umarım diffuser'ı falan bana vermez de.
Hı.
Karşı takım kötü ama ya. Pikleri falan çok iyi değil yani.
Bu aralar oynayacak bir şey bulamıyorum ya.
Al kafana göre ya, istediğini oyna. Yani bilmem.
Eş yok, Zofia yok.
Eş Zofia sıkıntı.
Zofia yok ya.
Eş, eş aslında eşin recoil'i şu an C S'deki keleşe dönmüş durumda.
We need to locate a bomb.
Mouse'u aşağıya doğru çekiyorsun, belli bir noktada güzel gidiyor da. Ya oynamak ister misin, o var yani.
Ya eş, işi geç de Zofia yani. Çok kötü ya.
Aynen. Zofia yok ya, o hiç tat vermiyor yani. L M G de oynamak istemiyorsun değil mi hiç?
L M G'si açtığında güçlü. Oynayanlar da var. Hı.
Ama ben zevk alamıyorum L M G'sinden.
Hı.
Sıfır.
Yavaş kalıyor ya.
Hmm, o operatöre yakışmıyor L M G ya.
Hı.
Biraz şey oluyor. Mesela Capitao'da da var L M G.
Ten seconds.
Ama herkes diğer silahını oynuyor. Bilmiyorum.
Five seconds.
Öyle
Bu oyunda zaten L M G bilmiyorum. Ağır, ağır kalan silah bu oyunda bir şey yapmıyor yani.
You must locate and defuse a bomb.
üç speed oper şey tek speed operatörlerde neyse de mesela Maestro'nun güzel de diğerlerinde sıkıntı.
Ya defansken iyi ama ataksın, hareketlisin.
Atakta sıkıntı aynen.
Rumor yok sanırım.
Aynen, ben göremedim kimseyi.
Ya Muzi bir drone'un daha aldı, şaka yok.
Benim de alıyordu az daha.
Can you open the meeting geç? Ben Laundry'dan pushlayacağım.
Tam birisi şeyde, Freezer'da. Freezer Stairs'ta. Bekliyorum çıkmasını. Öldü.
Nice.
Located a bomb.
Bayağı canımı aldı ama. Mozzie burada spotta.
Lan.
Mozzie Freezer.
One Op four remaining.
Nice, good job.
Bomb located.
Nice, well played.
Helal be.
Ulan dedik Zofia L M G olmuyor dedik, adam dört kill mi aldı?
<chuckles>
üç kill mi aldı?
Dört aldı ya.
O ne la, adamın elinde bende Reinforce vardı.
<chuckles> Tam atıyordu.
Smoke'un elinde. <laughs>
Atıyordu oraya.
Allah Allah. Neler oluyor ya?
<unintelligible>
Ben çözemiyorum artık bu oyunu ya.
Ben de ya hiçbir şey almadım böyle.
Yani random bir tane adam L M G ile girip takır takır yüz on ping adam. Yani nasıl olabiliyor ben anlamıyorum. Eleştirdiğimiz operatörle ya resmen sanki siz konuşmayın dermiş gibi bir hali var ya, anlamadım. Hibana oynayabilirsin aslında sen. Ya şöyle bir düşününce sana ne iyi gider ki ya? Bak Hibana aslında sana gidebilir.
Evet.
Maverick, Hibana.
Ranked'da çok oynayasım gelmiyor onları.
Use your drone to locate a bomb.
Ne, ne dedim bir daha da? Sesin kesiliyor.
İşte Ranked'da onları çok oynayasım gelmiyor.
Anladım. Ama Maverick Hibana Ranked'da eğlenceli ki. Bence o kadar kötü değil yani.
Biliyorum ben eğlenmiyorum Ranked'da.
Nok, Nok oynar mısın ki?
Ben turnu turnuvada falan çok eğleniyorum A C ben oynarken.
Ama
Yok, Nok, Nok çok az oynadım ben.
Nok dersleri verilir.
Ya iyi, iyi, iyi Nomad devam ya. Sledge falan.
Ha, Nomad da var aynen. Slash Nomad. Bak. Bak oynar mısın?
Bak, bak da çok oynuyordum aslında. Ama burada oynamıyorum.
Nate gittiğinden beri ama o da çok tat vermiyor. Adamlar galiba e, Kitchen'da.
Ee, Dining'deler evet.
Dining Kitchen tarafı.
Dining dining.
Tamam.
Bu radikal kararı <chuckles> neden aldılar bir anda?
Anlamadım ki. Ay Street'te doğamadım ya. Tı. Ar şeyden girecektim. Aldım ben bütün cam'leri bu arada.
Let's drone top small tower. İstemiyorum onu.
Small tower clear.
Small Tower temizmiş.
Small tower boş. So you can breach.
Ben arka koridordan gireceğim bu arada.
No no there is there is a mute jammer. Wait, I will take the mute jammer. Ha, öyle mi açacak? Öyle olsun. Açılmadı ki. İşte biliyorum.
Birisi freezer şeyinde. E, stairs'ında.
Yani biliyorum ki ne yapıyor?
Ha, bizim Zofi girdi. Shower olayına. Aldı shower olayı.
Valla burada iki kişi var.
Sen de oyna, sen de oyna. Şu an boş.
İki kişi var önümde. Freezer da var.
Oyna abi oyna. Bizim adam site'da. Kitchen'a girdi. Server server.
No longer in your possession. Four you have located bomb.
Helal.
Değil mi? Biri daha var diye.
Bathroom. Shower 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 shower.
Oh, shower, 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 shower.
Helal be.
<laughs>
Op four eliminated. Friendly mission successful.
Bak bak. Nasıl hareket atıyorum ama. Uç, uç, tak.
Biz bizim Zofi bizim.
Biliyorum orada olduğunu da biliyor musun? Artistlik yapıyorum sırf. <laughs> Ama Mustafa iki kilim var. Adamın dokuz, bizim diğer adamların sıfır sıfır. Oğlum ne oluyor bu oyuna ya? Kafayı sıyıracağım gerçekten ya. <laughs> İnanılır gibi değil abi. Adamlar bir de plat iki plat üç. Allah Allah.
Evet.
Ben anlamadım ya. Allah yakalayamadım.
Aldım abi ben.
İnşallah diğer maçlarımız da böyle güle eğlene geçer yani.
Görüşürüz.
Umuyorum ki.
Sonra. Ben kaçıyorum.
Neyse. Görüşürüz. Eline sağlık. Teşekkür ederim. Ee, kaç M M R'dasın onu bir söyle de bakayım girebiliyor muyuz hala?
Görüşürüz arkadaşlar. bin beş yüz otuz, bin beş yüz yirmi.
Tamam ya, muhtemelen girebileceğiz full. yedi yüz, yedi yüz farkı çok açılmaz yani.
Gireriz.
Tamam görüşürüz. Dikkat et kendine. Ben videoya bir veda şeyi konuşması çekeyim.
See you.
Tamam hadi bay bay. Vallahi YouTube yani abi anlamadım ya. Gerçekten çok garip maçlar geçiyor. Yani e- hem eğlenceli hem garip. Oyuncular da garip. Ee, bizim takımdakiler de garip. Serverlar gidiyor. Bir önceki videoda da aynısı oldu. Bunda da aynısı oldu. Yani inanın ki anlam veremiyorum. Şöyle, kafam allak bullak yani. Belki de bu gece de biraz sıkıntı olmuştur. Neyse ki win aldık. Bir ilk roundumuz sıkıntıya düştü. Bir de ikinci roundumuz. Ondan sonra neyse ki kolayca pushlayabildik. Yani gerçekten çok garip. Takımda iki kişinin hiç kill almamış olması ve bu şekilde bir ranked maçının geçmesi uzun zaman sonra en yaşadığım yani garip sezonlardan bir tanesi olur. O oluyor. Bakalım diğer e, maçlarımız ne olacak? Diğer placement maçlarımız ne olacak? Hep beraber bakacağız krallar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sizce niye böyle oluyor? Yorumlarda belirtin. Fikirlerinizi gerçekten merak ediyorum. İşte e, eğer ki seri videosunun devam etmesini istiyorsanız vesaire bunları söyleyin. Ya her halükarda ben yükleyeceğim ama gerçekten garip duygular içerisindeyim. Beraber görüşür konuşur bakı, bakarız duruma göre. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki Rainbow videolarında görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.